Herkese selamlar, Ne Var Ne Yok hoş geldiniz. Dünya diken üstünde ve işte beklenen Rusya-Ukrayna savaşı başladı. Sabah saat 6'dan itibaren adeta Rusya sadece Ukrayna'nın doğusunu değil, beklendiği gibi aynı zamanda batısını da bombaladı. Askeri üslere bir harekat düzenlendi. Hepsini detaylıca konuşacağız ama hemen sıcağı sıcağına Ukrayna'ya bağlanıyoruz. Kiev'e bağlanıyoruz. Hikmet Samet Alemdar karşımızda. Hikmet merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar. Tüm izleyenlere de selamlar Ukrayna Kiev'den.
Geçmiş olsun diyelim öncelikle. Neler yaşanıyor? Sen neredesin? Hangi amaçla oradaydın ve gözlemlerin nedir?
Öncelikle 3 yıldır Ukrayna Kiev'de yaşıyorum ben. Ben bir içerik üreticisiyim. Ukrayna ile ilgili videolar yapıyorum. Burada da böyle bir karışıklık dönemi olunca buradaki olayı insanlara daha birebir buradaki yaşayan bir içerik üreticisi olarak anlatmak için burada kalma kararı almıştım. Çünkü olay 72 saat öncesine kadar bu bölgede çok gergin değildi. Bugüne nasıl uyandık, bugün nasıl başladı onu söyleyeyim. Zaten son 48 saatimiz uykusuz geçti ama tam 3-4 sularında uykuya daldık. Saat 5'i 5 geçe ilk defa hayatımda böyle bir şeye tanık oldum. Bomba sesleriyle uyandık. Tüm buradaki evdeki ev halkı, kedimiz, köpeğimiz korkarak bomba sesini ilk defa bu kadar yakından hissetmiş bir şekilde bomba sesiyle uyandı ve bu sadece, yani düşünün, Ukrayna'nın Harkiv şehri, Odessa şehri, başkenti, batısındaki şehirler, hiçbir şekilde böyle bir şeyi hayal bile edemezdik. Yani Avrupa'nın sınırında, Avrupa'nın en büyük toprak parçasının başkentine bomba atılabileceği, füze atılabileceği aklımızın ucundan bile geçmezdi. Bu kaygıyla, yani kız arkadaşım Ukraynalı, onun hüngür hüngür ağlayıp annesini arama sesiyle ve 40 milyonluk bir ulus düşünün, bir nüfus düşünün burada. Bu insanların hepsi bomba sesiyle veya bir yakınının yanına düşen bomba sesi, acaba bombadan bir zarar gördü mü bu kaygıyla güne başladı diyebilirim.
Yakınlarınızda bir askeri üs mü var Hikmet?
Şöyle söyleyeyim, Ukrayna'nın Kiev şehrinde tabii ki bu hava uçuşlarının yapıldığı askeri bir havalimanı mevcut. 4 bölgeye, Kiev'deki 4 bölgeye bomba atışı yapıldığını Rus kaynaklarda doğruladı. Bu arada yani Ukrayna'nın farklı şehirlerine bombardıman yapıldığı da hem buradaki Güvenlik Konseyi tarafından duyuruldu. Zaten ondan sonra uyuyamadık. Bomba sesinden sonra uyuyamadık ve direkt efendim?
Sirenler çaldı mı? Sirenler.
Aynen öyle, sirenler çaldı. 3-4 defa yaklaşık 1-2 dakika uzunluğunda siren çaldı.
Ve ondan önce de buranın Genelkurmay Başkanı Ukrayna'nın savaş diye tweet attı. Yani her zaman ılımlı, işte hazırız ama bir şey olmayacak diyen Ukrayna hükümeti savaş diye tweet attı. Yani artık savaştayız dedi. Tabii bizim savaşta olduğumuzu anlamak için şeye gerek kalmadı. Çünkü burada yaşayan tüm Türk vatandaşları olarak, tüm herkes olarak saat 5'te birbirimizi aramaya başladık. Sizde de bomba sesi var mı? Sizde de bomba sesi var mı? Burada çok büyük kaos oldu ilk başta bu sabah saatlerinde. Çünkü kimse ne olduğunu anlayamadı. Hiçbir haber alamadık hiçbir yerden. Ama daha sonra halk işte marketlere koşuşturdu, eczanelere koşuşturdu. Daha sonra sabah saatlerinde batıya doğru çok panik havasında bir göç başladı. Zaten hava sahası kapandı. Burada sizin vasıtanızla da şunu söyleyeyim. Dışişleri Bakanlığımızın açıklaması şu andaki Ukrayna'da bulunan tüm Türk vatandaşlarının konumunu korumasını, hareket etmemesini ve kendi yapacakları Dışişleri Bakanlığımızın duyuracağı acil eylem planını beklemelerini rica ettiler. Biz de sizin vasıtanızla duyurmuş olalım.
Peki Hikmet, o saatten bu yana daha başka patlamalar oldu mu Kiev'de? Şu an halk ne durumda? Göç devam ediyor. Gördüğüm kadarıyla büyük bir trafik var aynı zamanda.
Çok ülkede, yani Ukrayna insanında bakın 72 saat öncesine kadar yapılan tüm anketlerde halkın %80'i savaş olmayacağına inanıyordu. Rusya'nın onlara saldırmayacağına inanıyordu. Bu tüm araştırma şirketlerinde, tüm anketlerde böyleydi. Ama ne zaman Putin Ukrayna diye bir devlet aslında olmamalıydı. Biz onların Sovyetler Birliği'nden dağılmasına izin vermemeliydik. Zaten Ukrayna'da kukla bir hükümet var diye Ukrayna'nın yönetimini, Ukrayna'nın halkını hiçe sayan, kültürünü hiçe sayan açıklamalar yaptığında herkes çok tedirgin olmuştu ve aslında bir savaşın kapıda olduğunu da yavaş yavaş hissetmeye başlamıştık diyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz Hikmet. Çok geçmiş olsun. Aman dikkatli olun. İnşallah tez vakitte bu savaş biter ve en azından sizler tahliye edilirsiniz oradan.
Umarım tüm temennimiz bu ama şunu da söyleyelim. Bu saldırı bizim ülkemize de gerçekleşmiş olabilirdi. Burada 40 milyonluk bir Ukrayna nüfusu var. Onlar ne olacak? Nasıl yaşantılarına devam edecek? Ben onlar için de kaygılıyım. Sizin yayınınızda da biz de Ukrayna, Türkiye hükümeti olarak Ukrayna'nın yanında olduğumuzu ilk gün Dışişleri Bakanlığımız duyurmuştu. Bunu da söyleyelim. Ukrayna'nın yanında olmamız da gerekiyor bu durumda.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Hikmet Samet'e.
Rica ederim.
Gerçekten de çok geçmiş olsun tekrardan. Ukrayna'dan, Kiev'den bize canlı bildirdi. Peki hemen dönelim haritamıza. Son durum ne ve birazdan orduları da karşılaştıracağız ama şimdi herkes özellikle Donbas bölgesinde sadece bu olayın olacağını düşünüyordu. Sabah 6'da Putin televizyonların karşısına geçti ve 28 dakikalık bir konuşma yaptı. O konuşmada Donbas'a özel bir askeri harekat başlattıklarını söyledi. Neresi orası? İşte Ukrayna'nın en doğusu ki burası işte Luhansk ve Donetsk İki ayrı şehir cumhuriyet ilan ettiler. Rusya da bu iki ayrı şehri tanıdığını açıklamıştı. Olayların yoğunlaştığı, hatta 2014'ten beri yoğunlaştığı nokta burası. Donbas bölgesi, Rus ayrılıkçıların çok fazla yoğun olarak bulunduğu yer. Toplam 2014'ten bu yana, yani 8 yılda Ukrayna ve Donbas arasındaki çatışmalarda 14 bin kişi hayatını kaybetti. Şimdi herkes diyordu ki önce buradan başlanır, en azından Kiev'e kadar gidilmez deniyordu. Ama Rusya çok ani şok bir harekat yaptı. Bu harekata göre Ukrayna'nın tüm şehirlerindeki askeri üsler tek tek bombalandı. Neresi? İşte Dnipro, Kharkiv, Odessa ki Odessa'da birçok nokta bombalandı. Ve yine aynı şekilde Kiev, işte az önce de canlı bağlantıda duyduk. 4 ayrı noktaya Kiev'de saldırı düzenlendi. Buradaki askeri üsler ve radar üsleri hedef alınıyor. Henüz şehirlerin hedef alındığını söyleyemeyiz ya da sivillerin hedef alındığını söyleyemeyiz. Ama buradaki askeri üslerin, radar üslerinin hedef alındığını söyleyebiliriz. Tabii Kiev'e bile bu saldırı gerçekleşince halk şehrin, ülkenin batısına doğru gitmeye başladı. Çok yoğun trafikler oluştu. Birazdan onu da gösteririz ama herkes batıya doğru giderken beklenmeyen bir şey oldu. Rusya batıdaki, buradaki askeri üsleri de bombaladı. Yani bence olayın kritik noktası burası. Herkes doğuda mevzuyu beklerken Rusya çok şok bir saldırıyla batıdaki askeri üslere bile saldırdı. Peki amaçlanan neydi? Amaçlanan şu, çok açık. Buradaki askeri üsler de etkisiz hale getirilerek buradan herhangi bir uçak kalkışına izin verilmemesiydi. Başka noktalara takviye yapılmamasını sağladı Rusya. Ve işte şimdi çok çeşitli açıklamalar geliyor. Ukrayna diyor ki biz uçaklarını düşürdük, işte 50 Rus askeri hayatını kaybetti. Rusya tam tersini söylüyor. Bir dezenformasyon var. Doğru bilgi henüz yok ama bildiğimiz şey şu. Ukrayna'nın bütün şehirleri askeri üsler bombardıman altında. Ve şöyle de bir iddia vardı. Özellikle buradaki ayrılıkçı bölgeden de füzelerin gönderildiği şeklinde. Belarus'tan, bakın Belarus Rusya'ya destekliyor. Belarus hemen Ukrayna'nın kuzeyinde. Belarus'tan da Kiev'e doğru atışların yapıldığı iddia edildi. Ancak Belarus yönetimi bunu yalanladı. Önümüzdeki dakikalarda bu haberin gerçekliği ortaya çıkacaktır. Dedik ya, çok şey yaşanıyor. Şu fotoğrafı getirebilir misiniz? Şehirdeki, Kiev'deki trafiği görelim bu haritanın ardından. Yani aslında bu harita bize Ukrayna'nın, Kiev'in bile işgal edilebileceğini gösteriyor.
Rusya sadece mevzuyu Donbas'ta bırakmayacak gibi. Kritik nokta bu. Donbas'ta kalmayacak, aynı zamanda mevzu çok daha ilerleyecek. Belli ki Ukrayna'nın tamamının işgaline kadar gidecek. Ve Kiev'deki görüntü bu. İnsanlar batıya akın ediyor şu anda. Araçlarına bindiler. Sabah 6'da sirenler çaldı ve sabah 6'dan bu yana Kiev'de trafik bu durumda. Görüyorsunuz burası Kiev'in en önemli karayolu ve insanlar tamamen batıya akın ediyor. Ama dedik ya, Rusya'nın Ukrayna'nın batısını da bombalıyor. Bir insanlık dramı yaşanabilir. Tabii burada kritik nokta yine bu. Özellikle çok hareket etmemek gerekiyor. Seyahat etmemek gerekiyor. Türk vatandaşlarımız bunu izliyorsa zaten Türk Dışişleri Bakanlığı da bunu açıklıyor. Seyahat etmeyin, olduğunuz yerde bekleyin, çok acil tahliye planı yapılacaktır şeklinde açıklamalar yapılıyor. Şimdi o orduların karşılaştırılmasını getirelim Sergen. Rus ordusunda ne var? Ukrayna ordusunda ne var? Onu açalım. Birazdan o gelsin ekrana. Evet, o da geldi ekrana şimdi. İstiyorsanız diğerini verin arkadaşlar. Bu NATO ile Rusya'nın karşılaştırması. Önce diğerini görelim. Rusya ve Ukrayna arasındaki mevzuyu görelim. Özellikle Kiev'le Belarus'un arası bu arada 150 kilometre. Yani bir kara harekatıyla şehre girilirse 150 kilometrelik bir mesafe var Belarus'la arasında. Peki şimdi Rusya'nın ve Ukrayna'nın ordu karşılaştırılması. Rusya'da 800 kullanılabilen savaş uçağı bulunuyor. Ukrayna'da 100'ün üzerinde savaş uçağı var ama bunlardan sadece 42'si kullanılıyor efendim. 42'si kullanılabilecek düzeyde. Su-27 uçakları var ki iki tanesinin düşürüldüğü iddia ediliyor. Hava aracı 4000'in üzerinde, işte SİHA'ları her şeye katabilirsiniz bu hava araçlarına. Ukrayna'da ise 285. Askerlik yapmaya elverişli insan sayısı Rusya'da 50 milyon. Ukrayna'da 15 milyon. Aynı zamanda şu anda Ukrayna'da seferberlik ilan edildi. O hal vardı zaten. Sabah 6'da sıkı yönetime geçildi. Sıkı yönetime geçilmesinin ardından eli silah tutan bütün herkes orduya çağrıldı Ukrayna'da. Tank sayısı 13 bin Rusya, Ukrayna'nın 2500. Zırhlı araç sayısı Rusya'nın 32 bin, Ukrayna'nın 11 bin. Aktif personel sayısı Rusya 1 milyon, Ukrayna 255 bin. Gemi sayısı Rusya 203, Ukrayna 25. Denizaltı 64 adet var Rusya'da, Ukrayna'da hiç yok.
Tekrar haritayı verelim arkadaşlar. 12 adet SİHA Bayraktar var Ukrayna'nın elinde. Ancak SİHA Bayraktarların özellikle aktif olduğu nokta, yani burada olabilir. Donbas bölgesinde daha gerilla savaşında etkili olabilir. Çok ezici bir Rusya'nın hava gücü var. Ve duyduğumuz gelen istihbarati bilgilere göre henüz Ukraynalı askerler Bayraktarlarımızı çok iyi kullanabilecek seviyede değil. Bu yüzden kullanılamayabilir. Bunun altını çizelim. Gelen istihbari bilgiler bu yönde. Ukraynalı askerler Bayraktar TB2'leri henüz kullanabilecek seviyede değil. Eğitim hala devam ediyordu. Ukrayna'da 12 adet Bayraktar TB2 var ama Ukrayna halkının özellikle en büyük umudu Bayraktarlardı. Şimdi özellikle dikkat çekmemiz gereken noktalardan biri, ya bu kadar nasıl bir şok harekata geçebildi? Putin gerçekten de kafasına koyduğunu nasıl bu kadar anında harekete geçirdi? 2014'te siz Kırım'ın ilhakına dünya olarak sessiz kalırsanız bugünlerin yaşanılması aslında hiç de sürpriz değil. Ama Hikmet de bağlandığında Ukrayna'dan canlı yayında şunu söyledi. Daha 72 saate kadar Ukrayna'daki insanlar şunu düşünüyordu. Ya herhalde Donbas'tan da öteye geçmez. Ama Rusya bombalamadığı herhangi bir Kiev şehri ya da askeri üssü kalmadı. Şu anda insanlar batıya doğru gidiyor ama burada sınıra olan yığılmalarda nasıl bir yol izlenecek bu da belli değil. Amerika Birleşik Devletleri ısrarla şunun altını çizdi. Biz asker göndermeyeceğiz. Biz kesinlikle Rusya ile savaşmayacağız. Evet, bunları söyledi ama o kadar pasif bir politika izledi ki dünya. Hem ABD hem İngiltere yaptırımlardan öteye gidemedi. Ekonomik yaptırım. Yok falanca şirkete yaptırım. Yok filanca şirkete filanca kişiye yaptırım. Bunlar Ukrayna halkının beklediği açıklamalar değildi. Ve bunlar Rusya'yı da çok korkutacak şeyler değildi zaten. Ve baktığınız zaman da Rusya'nın bundan hiç korkmadığını çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Peki bundan sonra ne olur? Donetsk Cumhuriyeti diyorlar ya, hani Rusya tanıdı. Donetsk'teki o ayrılıkçı liderin bir açıklaması var. Savaş çok kısa sürede sona erecek. Kimse merak etmesin. Sivillere bir zarar verilmeyecek yönünde. Çok ilginçtir. Rusya işgal etmeye gittiği yere barış gücü gönderiyoruz dedi. Hep dünya böyle tezatlıklardan oluşuyor herhalde. Biz Donbas'a barış gücü gönderiyoruz dedi Rusya. Ama barış gücü mü, işgal mi onu siz artık yorumlayın. Dedik ya, Luhansk ve Donetsk'teki çatışmalar yoğunlaşacaktır. Buradaki askeri üslerin vurulmasının ötesine eğer Rusya giderse, bu operasyonun ikinci dalgası başlarsa O zaman şehirlerde hedef alınabilir. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bu şok operasyon hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum. Bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda savaşsız bir dünyada görüşmek dileğiyle.